Gençler bugün burada gezmek size ne kadara mal oldu?
Gençler ne yapsın? Boş geziyor. Yani cebinde para yok.
Yok biz boş gezmiyoruz.
Para yok ya. Çalış. Diyor ki çalışmıyorlar. Herkes çalışıyor. Kim çalışmıyor? Hele bir tane çalışmayanı göster. Ama para yok.
Ya dün bir, bir yere gittik, bin lira hesap ödedik. Böyle şey olmaz. İçtiğimiz üç tane kahve.
üç kahveye bin T L.
üç kahve.
Ay gençler evde için diyorlar.
Ya, Evde için diyorlar da sıkıntı. Yani evde her gün nereye kadar içeceğiz? Öyle değil mi? Aynen. Lafı sana bırak.
Gençler iş beğenmiyor diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Sana bir şey diyeyim mi? Bu gençler var ya, burada hepsi boy, yani geziyor.
Ya ben iş beğen...
Başka para yok.
Evet.
Gidip geliyor. Başka bir iş yaptılar.
Ama çalışmıyorlar diyorlar.
Ya nasıl çalışmıyor? Herkes çalışıyor.
Öyle diyorlar. Bana kızmayın.
Ben, ben okuyorum. Ben nasıl çalışıyorum?
Adam okuyan da çalışıyor, okumayan da çalışıyor. Yani ailede beş kişi varsa beşi de çalışıyor, eve bakamıyor.
Tabii.
Çünkü bir insan kendisine bakamıyor. Bir insan çalıştığı sürece.
Ama siz orada bir şey kaçırıyor. Şükür etmediğimiz için böyle oluyor dedi amcam mesela.
Ya Allah'ın işini karıştırma bu işe. Allah'ın işini niye karıştırıyorsun? Allah herkesin Allah'ı.
Tabii imanla paranın kimde olduğu bilinmez değil mi?
Yani bu çocuklar şimdi gençler ya, bunların çalışanı var, okuyanı var, her iş yapanı var ama şimdi bu akşam olmuş işten çıkmış bu gezecek.
Öyle abi.
Yani bir yerde oturup bir çay içmesin mi?
Tabii gençliğimizi yaşamayalım mı?
Bir şey yapmasın mı? Yani bunlar böyle mahkum mu kalsın? E bunlar da geziyor, boş mu geziyor? Yok ki para gide otura bir çay içe, bir arkadaşından muhabbet ede. Yolda yürüyerek muhabbet ediyorlar. Git gel. Ne yapsın çocuklar ya? Ya şimdi diyorlar ki adam diyor ki ben çalışıyorum. Benim şeyim yok çalışıyorum. E de bırak bu gençler çalışsın. Benim ihtiyacım yok gene çalışıyor.
Emekli amcamızdan bahsediyoruz az önce.
Ha. E bırak bu çocuklar da çalışsın. Ben emekliyim çalışmıyorum. Para da yetmiyor. E bu çocuklar
Amcam gözün aydın, beş bin T L ikramiye alacaksın Kasım ayında. Ne yapmayı düşünüyorsun?
ya beş bini alacağım.
Eve gidene kadar bitti.
Böyle gidip bir yerde oturup ki rahat bir çay içeceğim işte.
Eve gidene kadar bitti para.
Çay içeceğim, başka bir şey yok. Yani bu çocukları düşünen hiçbir tane yaşlı yok.
Çay olmuş yirmi lira ya şurada.
Bir tane yaşlı hepsi kalkıyor diyor ben de yaşlıyım.
Kim?
Ben diyor halimden memnunum. E sen halinden memnunsun da bu çocuklar ne yapsın? Geleceğine hele bir tanesi desin ki benim geleceğim iyidir.
Ama şöyle diyor sizin kesim, özellikle sizin yaş grubunuz. Bizim zamanımızda işte elektrik yoktu, biz bir ayakkabıyı üç yıl giyerdik, işte şükrederdik, memnunduk her şeyden.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Şimdiki gençler memnuniyetsiz.
Biz on iki kardeşiz. Bir babamız on iki kardeşe bakıyordu. Bir babamız on iki kardeşe çocuklarına baktı. Şimdi ben kendi kendime bakamıyorum. E bu çocuk şimdi çalışsa kendine bakamıyor.
Şimdi hakikaten on iki kişi bir babaya bakamıyor musunuz?
Ya babaya değil yani on iki o zaman baktı bir de.
Tam o, o senin yaptığın şikayet.
O zaman şikayet etmiyorum. Bak o zaman baktı. Şimdi sen kendine bakabiliyor musun?
Ya siz, siz tam tam bir dakika. Sen on iki kişi şu anda babanıza bakamıyor musunuz?
Ya baba yok gitmiş, baba ölmüş.
Ya mesela Allah bakamayacak mısın yani olsa?
Bakmıyorlar. Ona bu gelirse bakmıyorlar.
Ha, o, o zaman onların kendi şahsi
Hayır, siz amcayı yanlış anladınız.
Şimdi ben sana bir şey diyeyim.
yanlışlıkları.
Sen şimdi çalışıyorsun veya emeklisin. Kendine bakabiliyor musun? Rahat yaşayabiliyor musun?
Ya rahat demek ne demek? Kardeşim bak arkadaş bir şey söyledi. yirmi lira çay. Gitme kardeşim yirmi liralık.
Nasıl gitme ya, ben bir çay içeceğim kardeş.
Boyuna göre gidecek. Ya tamam çayı iç.
Canım çay istedi, çay içeceğim.
Ya bak kardeşim bak bak bak.
Çay içmeyeyim mi yani?
Bir dakika bir dakika bir dakika. Cebinde yüz lira verir varsa yüz liralık arabaya gideceksin. beş yüz liraya gidersen ezilirsin.
beş yüz liraya da kimse gitmez.
on iki kişiye bakıyordu değil mi?
Evet, onu aslanlar gibi bakıyordu.
Nasıl bakıyordu? Ha, niye biliyor musun? Bir tepsi konuyordu. Bir tabakta on kişi yemek yiyordu. Onu da biliyor musun? Ama şimdi adam ne diyor biliyor musun? Çok tanıdım biri. Dört tane çocuğu var. Her çocuğumun ayrı ayrı peyniri var diyor.
O bizim kesimde yok.
Ama var diyorlar.
Bizim gene aynı kesimde bir masada yemek.
İşte bak diyorsun ya gençler. Gençler çalışan yok.
Nasıl yok ya?
Bak bir dakika.
Hele bir tane gence sor, çalışmayana sor ya.
Bak bak. Şunu dinle. altmış altmış beş.
Hele tutturmuşlar.
Kaç yaşındasın?
Gençler altmış yaşındayım.
He, altmış.
Gençler çalışmıyor. Nasıl çalışıyor?
altmış bir dakika. altmış altmış beş yaşlarında bir dakika.
Hangi genç çalışıyor? Ya okula gidiyor ya çalışıyor kardeş.
altmış altmış beş yaşlarında diyorlar ki şu fabrika vardı, bu fabrika vardı, şu vardı, bu vardı. Var mıydı?
Vardı fabrika.
Peki o zaman nüfus kaçtı? Türkiye'nin nüfusu kırk kırk beşti. Türkiye'de o zaman altmış altmış beşlerde çalışan erkek ve kadın kalmadı. Avrupa'ya gitti. Niye gitti?
Niye gitti?
İş yoktu yavrum. Fabrika vardı ama iş yoktu.
Peki amcam sana şöyle bir soru.
Herkes açtı gitti. Orayı da biliyor musun? Yaşım yetmiş. Bir tabakta bir tepside on kişi yemek yiyordu.
Şimdi sen dedin ya amcam, bir dakika. Şimdi gençler iş beğenmiyor dedin ya, hani çalışmıyorlar.
Evet, çalışmıyor.
Peki gencimiz girdi bir işe asgari ücretle geçinebilir mi?
Heh, başlangıç yapsın yavrum. Önce başlasın. Adam diyor ki iki tane üniversite bitirdim. İki üniversite bitirmeyle olmuyor. Bir yerde bir şeye başlayacaksın.
Ya da şöyle bir soru sorayım.
Heh.
Evin vardır muhakkak, emeklisin.
Var.
Şimdi bir gencimiz çalışsın, ömrü boyunca bir tane ev alabilir mi?
Allah'a şükür. Yavrum bak, benim ilkokul diplomam bile yok. Ben buraya bir şeyle geldim. on iki yaşında. Ama hep çalıştım. Şimdi Allah hiç bak hiç baba baba yardımı da yok, abi yardımı da yok.
Bir genç gelebilir mi şuradan? Buyursun gelsin.
Allah'a şükür hep çalıştım.
Şu gençlerden çalışsalar bir ev alabilir mi ömrü boyunca?
Heh, çalışacaklar. He?
Bir ev alabilir mi?
Eğer kanaat ederlerse var ya, bugün mesela diyelim ki bir dakika ya, bir dakika kanaat ederlerse alırlar. Niye biliyor musun? Bir dakika bak, çalışıyorum.
yedi bin beş yüz lira maaşa ne ev alır, ne geçinebilir, ne kira verir.
Efendim? Tamam, kafa, sizin kafanız yeni. Bak yavrum, şimdi hay bak eskiden var ya bir yaşlı gördüğümüz zaman eğilirdik. Ama şimdi bir yaşlı otobüse bindiğin zaman kalkıp da bir yaşlıya yer vermiyor. Zihniyet bu. Bunları önce yok edeceksin. Ondan sonra Allah sana verir. Şükredeceksin. Allahu Teala ne demiş? Önce şükret ki cennetin kapısı kime açılır?
Şükür şükür diye insanları bu hale getirdiniz.
He?
Nereye şükredecekler?
Nasıl?
Yukarıdan para mı yağıyor?
Ha bak.
Para mı yağıyor? Bak bakayım yağıyor mu?
Bir dakika. Bak Allahu Teala ne diyor biliyor musun?
bin dokuz yüz doksan ile iki bin yirmi üç
Bak bak bir dinle. Allahu
Fatih
aynı baz
Teala ne diyor biliyor musun?
aranıza gireceğim, kusura bakmayın.
almayın lütfen.
Allahu Teala ne diyor biliyor musun? İlk önce diyor, ilk önce diyor cennetin kapısı kime açılır biliyor musun? Şükredenlere açılır.
Şükrüsüzlere açılmıyor.
Ne diyorum? Sen ne diyorsun?
Gördün yani, gel.
Görmedim. Kur'an'a inanıyorsan bunlar yazıyor.
Yani beyefendi kibar bir dille şunu söylüyor. Diyor ki şükürle karın doymuyor ki, geçim sıkıntısı var.
He.
Şükretsem de doymuyorum.
Çalışırsa geçer yavrum, geçinir. Çalışırsa geçinir. Git kahveler dolu, kafeler dolu. yirmi beş lira bir kahve, yirmi lira bir çay. Kardeşim ben o çayı evimde demler içerim.
Ya bu vatandaş dışarıda kahve içmesin mi?
He? Peki tamam, kaç ki ben Almanya'da kaldım. Almanya'da sokakta böyle adam bulamazsın.
Amca Almanya'dan mı emekli?
Böyle adam bulamazsın sokakta.
Amca tek bir soru sormak istiyorum. Almanya'dan mı emekliyiz?
Hayır, buradan emekliyim. Geldim burada emekli oldum. Durmadım, geldim.
Oradan da emeklilik alıyor muyuz?
Hayır, buradan.
Merak ettim.
Buradan alıyorum.
Tamam.
Sen kaç avro alıyorsun Almanya'dan?
Hayır hayır.
Ya ben burada aldım ablacığım.
Yalan söylemez. Niye yalan söylesin? Buradan emekliyim dedi. Ben sordum.
Ben buradan emekliyim. Almanya'dan değil. Almanya'yı bıraktım, geldim Türkiye'me. Emekli oldum burada. Yine çalışıyorum.
Uygulama.
Onun için her şeye her zaman için şükredeceksin. Yok kafeler dolu ya.
Şimdi sana bir şey diyeyim mi?
Kafeler dolu.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Amcam.
İstanbul'un nüfusu kaç?
Bak bak bak. Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Geldi.
He?
Buyurun.
İstanbul'un nüfusu kaç?
İstanbul nüfusu mu?
Heh.
on sekiz milyon kayıtlı var.
yirmi beş, yirmi beş.
Zaten Yüzde beşi, yüzde onu oraları, oraları dolduruyor.
yirmi beş. yirmi beş.
Yüzde beşi, yüzde onu zengin kesim oraları dolduruyor kardeşim. yedi bin beş yüz lira emekli maaşı, on bir bin lira, on bir bin lira asgari ücret, kiralar olmuş on beş on beş yirmi milyar.
Sokaklarda araba sokaklarda araba park edecek yer bulamıyorsun yer. Evet. Bir kişi çalışma kardeşim evde evde kaç adalet yok bak var.
Bu ülkede adalet yok, adalet. Bu, bu ülkede adalet yok, hak yok.
Haksız dağıtım var.
Bu ülke nasıl düzelir biliyor musun?
Hak ha. He.
Hazreti Ömer gelmesi lazım.
Ha. Haksız dağıtım var.
Hazreti Ömer gibi adam gelmesi lazım.
Bak ne diyorum? Haksız dağıtım var hakikaten.
Ya böyle bir şey yok.
Bunlar düzelecek. Bunlar düzelmesi lazım.
Bunlar düzelmez.
Haksız dağıtım var. Bak ona ona taraftarım.
Adalet yok, düzelmez.
Haksız dağıtım var.
Peki şöyle bir soru soracağım. Ekonomiyi dışarıdaki arabaya, kafelerin dolu oranına göre değil de kasap fiyatına, market fiyatına göre değerlendirsek ya. Araba var ya da yok. Market fiyatını değerlendirelim.
He. Diyorum ya pahalılık var. Bir evde bir kişi çalışıyorsa geçinemez. Çalışsınlar, herkes çalışsın. Bak tamam bir kişi çalışmasın ya. Bak ne diyor beyefendi? Benim babam diyor on kardeşlik on kişiye bakıyordu. Ama bir tabakta yemek yiyordu.
Zamanın şartlarıyla iki bin yirmi üçün şartları aynı değil.
Şartlar bak ne diyorum?
Şimdi yemek bulamıyoruz yemeğe. O zaman
Önce yukarıdaki tasarrufu yapacak, sonra vatandaş yapacak.
Hak hukuk yok. Tamam. Tabii ki. Bak ne diyorum?
Anladın mı?
Haksız dağıtım var.
Çiftlik, çiftlik.
Heh, haksız da evet.
Ülke çiftlik. Tamam mı? Götüren götür.
Ye, ye yine.
Ülke çiftlik. Böyle bir şey yok ya.
Haksız dağıtım var.
Belediye başkanının arabası var, koruması var, o var, bu var, şu var.
Heh. Ya var. Haksız dağıtımlar çok.
Yemin ediyorum her müdürün belediyede çaycısı var ya.
Evet.
Böyle bir şey yok ya.
Var evet. Evet.
İtibardan tasarruf olmaz
Özellikle.
Böyle yok, olmaz diyor.
diyorlar.
Olmaz tabii, niye olsun ki?
İtibardan tasarruf olmaz diyorlar.
Unu kuru tuzu kuru adamı niye olsun yani? Olmaz tabii.
Haksız dağıtım var. Yanlış doğru.
İtibardan tasarruf olur mu?
Orada doğru. Ama işte o onları düzelten birileri gelecek.
Önce sen sıkacaksın.
Kim ama gelecek?
Önce sen sıkacaksın yukarıda, ondan sonra vatandaş sıkacak.
Kim? Bak şu anda seçmeye kalksak kimi seçeceğiz ya?
Böyle bir şey var mı ya?
Mevzu seçim.
Hayır hayır seçmeye kalksak.
Türkiye'de bir
Ya diyor ki ya memura verilirdi diyor.
Haksızlık var ya. Her türlü ya.
Memura verilirdi diyor. Emekliye nasıl verilmez diyor ya. Sanki bilmiyormuş gibi. Tamam, millet alay ediyorlar, dalga geçiyorlar.
Haksız dağıtım burada.
Böyle bir, böyle bir şey yok.
Dediğin gibi Hazreti Ömer'in adaleti gelecek ancak yapacağız.
Böyle bir dünya yok. Yazık günah ya. Zaten ülkenin yüzde beşi yüzde onu zaten bu İstanbul'un dolduruyor kafeleri.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel beş bin T L
Tabii ki. Dolduruyor, dolduruyor.
Herkes onu diyor. Kafeler dolu, pazarlar dolu, çarşılar dolu. Zaten yüzde beşi yüzde onu dolduruyor.
dört tane arkadaş birleşti.
Şimdi.
Gittiler çay içmeye. Çay içecek ya, muhabbet edecek.
Bir dakika. Dur dur. Dayı gel gel.
Gençler bir araya gelme. Ha, çay yirmi lira, yüz lira para.
Şimdi sen ne dedin, kafeler dolu mu dedin?
E bu çocukların cebinde para yok.
Bak şimdi ben motokuryelik nasıl gelirim?
Hep biz bize yaşlılar kendilerini düşünüyor.
Bak.
Gençleri düşünen yok. Gençler çalışmıyor. Niye çalışmıyorsun?
Kim var ya?
İş olsun, güç olsun. E çocuk okula gidiyor.
Sırf senin için durdum ha. Ve dedin ya, sırf onun için durdum.
Babası cebine para koyamıyor ki gitsin bir kafede çay içsin.
Bak şimdi.
Yaşlı diyor ben emekliyim. Ben paramı alır yatarım. E bu çocuklar ne olacak? Bunlar dört tane.
Yo, ben bu dayıya çok hak verdim bu arada.
Dört tane genç gitsin bir arada otursun çay içsin içemez abi.
Vallahi bu dayı çok mantıklı konuşuyor.
Dördü gidip oturmuş birini içemez. Ya dört arkadaş bir tanesi çıkartıp cebinden hepsinin parasını ödeyemez.
Doğru diyorsun dayı.
Yok ki çünkü.
Kanıtlayayım mı?
Yok.
ödermiş sanki bak.
Dayı
Bak gel dayı gel.
Beş kişi para topluyor, zorluyor diyorlar çocuklar ya.
yani biri dese ya dört arkadaşın hesabını ben ödeyeyim ödeyemez abi. Ya gençler işte çalışmıyor.
Diyor tamam şükredelim de değil.
Gençler
İşte olmuyor
Ama bak bu gence
bunu yapmıyor.
şükürle yani.
bak bak.
Ya nasıl yap?
Motokuryelik yapıyor. Kaç para alıyorum diyor biliyor musun?
otuz sekiz kırk arası alıyorum ama bak dayı iyi dinle.
Buyurun. Bravo.
Bak iyi dinle ama bak ben on yedi yaşındayım ha.
Genç çocuk. Tabii ki.
Bak şimdi iyi dinle. Şimdi ben geçen gün trafikten ceza yedim. Açıp da gösteririm, on milyar ceza yedim.
Yo, doğrudur doğru. İnanırım.
Ehliyetim olma bak ol Bak olmasına rağmen bana ceza yazıldı.
Çünkü ben de bu işteyim biliyorum.
Çarşı Saat Kulesi'nin orada.
Evet.
Birincisi devlet devletin her zaman arkasında. Ben iki gün önce Dudullu'da kaza yaptım. Arkamda olan Yiğitcan arkadaşım kaburgaları kırıldı. Adam hala hastanede. Tamam mı abi? İ E T T otobüsüne çarptığımız için bize yine ceza geldi. Bak devletten bahsediyorum sana. Adaletin olmadığı yerden bahsediyorum sana.
Heh, demin onu diyoruz zaten.
Bak şimdi. Benim cebimde param var.
Yok işte.
Bu adamın olmayabilir ya da bu adamın da olmayabilir. Bak bunlar öğrenci, ben öğrenci değilim. Şimdi senin anlatmak istediğin nokta öğrencilerin cebinde para Para var diyorsun sen. Öyle bir şey yok değil. Bu çocuk çalışsa da bak şimdi bak bir saniye.
Öğrencilendi.
Şimdi bak bu çocuk çalışsa da bu genç çalışsa da bir şeye varamayacak. Neden mi? Bir ev kirası on beş milyar. Bak benim evim kira değil. Benim rahatım rahat. Ama şimdi bu arkadaş kalktığı zaman ailesini ya evine bir yağ alamadıktan sonra bir kuru bakliyat alamadıktan sonra ne anlamı kaldı?
Tabii.
Şimdi bu adam çalışsa zaten ailen almıyor mu kardeşim? De ki bana yalan. Senin, senin.
Tabii.
Ama bak yeğenim. Bak ne diyorsun?
Bak şimdi ben ailemi bak iki gün görüyorum ha, başka gün görmüyorum.
He, bak ne güzel. Doğrudur. Doğru. Bak diyorsun ki motorkuryelik yapıyorum değil mi? Şu anda İstanbul'da, şu anda İstanbul'da kaç tane motorkurye var?
Önümde çalışıyorum. yedi milyona yakın var abi.
Gördün mü? Ama bundan on on beş sene önce yoktu bunlar
Var ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Peki bir şey söyleyeceğim.
Amcam teknoloji diyoruz biz buna.
biliyor musun? Ya teknoloji ama
Geliştik teknoloji.
Peki bir şey söyleyeceğim dayı.
çalışacak. Ama bak ne diyor? Çalışıyorum diyor.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. yedi milyon olsa bile ne oluyor biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Şimdi bu ölümlü bir iş. Sana yemin ediyorum bu iş zorunlu olmasa ben yapmam.
Riski çok. Riski çok.
Sen dişini kazada mı kaybettin bu
Ben de bu işte riski çok.
Aynen.
arada?
Riski çok bu işte. Hakikaten öyle.
Mert çocuğun dişi yok ya.
Bak şimdi ölümlü, anladın mı? Ben geçen gün bir yağmur altında kaldım sağanak. Sen evinde oturuyordun belki de o zaman.
Çalışıyor.
Ben Saray Mahallesi'nden buraya gelene kadar gözüm kapalı geldim. Bak Allah seni inandırsın.
Evet doğrudur. Ve bizde de var motor kurye.
Gerçekten zor. Şimdi bu adam giriyor asgari ücret alıyor. Ya bu adamın kız arkadaşı olacak. Bak ben bugün kız arkadaşımın için on milyar para harcadım. Bak çıkartıp göstereyim. Ah.
Yok gerek yok. İnanıyorum buna. Doğrudur.
Hani illaki talep olmuyor mu kardeşim? Olacak illaki, anladın mı? Bugün benden kolye istedi, yarın yüzük isteyecek. Şimdi bu adamın kız arkadaşı olmasın tamam. Ailesine para vermesin, kalsın cebinde on bir dört yüz mü şu an askeri? Tamam on bir dört yüz kalsın askeri cebinde. Şimdi bu adam on bir dört yüzde bir motor kiralasa kiralamayacak. Bak Allah çarpsın şu bin bini bile kiralayamaz. Bak dakikası beş lira. Biz sabahtan beri sürüyoruz. Ben ödüyorum. Bak ben ay sonuna çıkamıyorum. Gerçekten çıkamıyorum. Ya ben bu parayla çıkamıyorsam bu adam askeriyle nasıl çıksın? Şimdi bu adam sabah okula gidecek, öğlenden sonra işe gidecek. E peki bunun gençliği nerede kalacak?
Sizde başka çalışan var mı? Sizde başka, ailede.
Bak ben kimseye para vermememe rağmen bana yetmiyor.
Ailede başka çalışan var mı?
Evet. Benim ablam gastronomi okuyor, ablam.
Anana babana yük oluyor musun? Anana babana yük oluyor musun?
Hayır.
Gördün mü ne güzel. Herkes çalışırsa böyle olur.
Peki tamam çalışsın da bu ev alamıyorsa, araba alamıyorsa nasıl çalışsın?
Ya? He?
Bu yaşa göre bir şey. Ben okuldan çıkıyorum.
Yaşı on beşi geçti.
Dayı gel seninle kanıtlı konuşalım.
Ben de, ben de şu anda çalışan var on beş, on beş yaşında.
Bak gel seninle kanıtlı konuşalım. Gel. Dayı gel bak şimdi.
Ya onları biliyorum ya, ben de bu işteyim.
Bak şimdi bekle bak gel ben sana kanıtlı konuşacağım şimdi.
Ben de bu işteyim. Ben de bu işteyim çünkü biliyorum.
Bak bekle kanıtlı konuşacağım abi.
Ben birdeyim okuldan.
Sakin ol.
Sekizde çıkıyorum.
Ya bende çalışan var on beş yaşında.
Nereye gidiyorum?
Çocuk okula gidiyor. Arada geliyor bende çalışıyor.
İşte bizde böyle bir şey olmasın diye soruyorum.
Kaç para alıyor biliyor musun? üç saat dört saat.
Normalde bak öyle bir şey olmaması lazım bu arada.
Bak şimdi gel. Bak. Bak şimdi bekle bak.
Gençler siz bunu kanıtlayın kendi aranızda.
Evet. Ya onlara gerek yok.
Teşekkür ediyoruz.